Rüzgara sövmenin yasak oluşu ve rüzgar eserken ne söyleneceği. Ebu Münzir Übey İbni Kab'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rüzgara sövmeyiniz. Çünkü o Allah'ın emriyle eser. Hoşunuza gitmeyen bir çeşidini gördüğünüzde Allahümme inna nes'eluke min hayri hazirir rihi ve hayri ma fiha ve hayri ma umiret bihi ve neuzu bike min şerri hazihir rih ve şerri ma umiret bihi. Allah'ım senden bu rüzgarın hayrını, taşıdığı ve getirdiği şeylerin hayrını, bu rüzgarın şerrinden ve yapacağı zararlardan da sana sığınırız deyiniz. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rüzgar Allah'ın kullarına bir nimetidir. Bazen rahmet, bazen de azap getirir. Rüzgarı gördüğünüzde ona sövmeyiniz. Onun hayrını isteyiniz. Şerrinden de Allah'a sığınınız. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rüzgar şiddetlendiği zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allahümme inni es'eluke hayraha ve hayra ma fiha ve hayra ma ursilet bih ve euzu bike min şerriha ve şerri ma fih ve şerri ma ursilet bih. Allah'ım senden bu rüzgarın hayrını, onun içinde bulunanın ve onunla gönderilenlerin hayrını isterim. Bu rüzgarın şerrinden, içinde bulunanın ve kendisiyle gönderilenlerin şerrinden de sana sığınırım.